Hayal Ailesi.
Terasta güneşlenmeyi seviyor musun Chelsea?
Evet anne, ama biraz sıcak oldu. Ben havuza gireceğim. Ay, oh, anne!
Hı? Ne oldu kızım?
Iı, bu havuzun içinde bir şeyler var. Ay.
Chelsea, bunlar yosun. Yosun mu? Havuzda yosun mu olur canım? Barbie dur dur girme.
Iı, ay, ay bunlar gerçekten yosun. Ay, ay.
Barbie, havuzun bakımını hiç yapmadın mı? E şey, arada yaprakları falan alıyorum canım. Havuzu klorlamak lazım. Yoksa böyle yosun olur. Klor mu? Evet Barbie, klor. Önce temizleyelim.
Hiç yosun kalmadı.
Kenarları da sildik. Şimdi klor dökebiliriz. Hemen girelim o zaman.
Hadi yüzelim anne.
Hop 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 hop. Dur bakalım Chelsea. Bugün maalesef havuza giremeyeceksiniz. Klorun havuzda beklemesi gerekiyor. Yarın yüzersiniz.
Hmm, tamam.
Bundan sonra ben de klorlamayı unutmam.
Hayal Ailesi.
Merhaba, otelime hoş geldiniz. Bugün Barbie'nin rezervasyonu var. Otele giriş yapmak üzeredir. Merhaba. Ay hava ne kadar da sıcak. Hemen havuza girmek istiyorum. Merhaba Barbie. Mayonu bile giymişsin. Ama ben daha havuzu açmadım.
Açmadın mı?
Ee, şöyle yapalım. Sen odana çıkart bavulunu, ben de havuzu hazırlayayım. Hı-hı. Havuzumuzu doldurabiliriz. Hı, sanırım havuz hazır. Hı, harika. Barbie çok şanslısın. Otelde başka müşteri olmadığı için havuz tamamen senin kullanımında. Ben böyle içecek de koyuyorum, dondurma da koydum. Başka bir şey olursa bana seslenirsin. Hmm. <laughs> Su çok güzel. Ah, bütün haftanın yorgunluğu çıkıyor.
Vay, havuza bak. Denize gitmeme gerek kalmadı. Şunu şöyle atayım. Şu gözlüğü de bir çıkartayım.
Aa, pardon beyefendi, orası benim şezlongum.
Aman ne olacak canım, şurada iki dakika yüzeceğiz.
Aa, terbiyesiz. Şurada sakin sakin dinleniyordum. Bütün havuz keyfimi bozdu.
Bombalama atlayacağım. Hoppa!
Ay ay ay, her yerimi ıslattın ya.
Ee, az önce havuzdan çıktın. Sanki hemen kurudun, ıslandın. Ne olacak yani? İki dakika ıslattık diye. Ne olacak yani? Burada atlıyoruz, keyif yapıyoruz yani, değil mi?
Of, nasıl otel müşterisisin sen? Zaten eşyalarını da buraya koymuşsun. Bir de sırılsıklam yaptın beni. Ben kurulamıştım bir kere kendimi, tamam mı?
Otel müşterisi mi? Beyefendi, siz ne yapıyorsunuz burada? Burası otele ait bir havuz.
Havuzun parası neyse veririz kardeşim.
Beyefendi, para söz konusu değil. Otel müşterimiz de olsanız diğer müşterileri rahatsız edemezsiniz. Lütfen havuzdan çıkabilir misiniz ve otelimizden çıkabilir misiniz?
Aman tamam tamam. Mis gibi deniz var zaten. Ne işim var benim sizin küçücük havuzunuzda?
Aa, bu ne terbiyesizlik. Barbie, kusura bakma lütfen. Yok yok, neyse problem yok. Gittiğine göre burada dinlenebilirim. <laughs> Süper.
Alo, gözlüğüm nerede benim ya? Gördünüz mü gözlüğümü?
Hayır beyefendi, gözlük falan görmedim ben.
E burada işte koymuşsunuz buraya. Bu gözlük ne kadar biliyor musunuz siz? Aa.
Ay ay, madem çok değerli gözlüğün öyle etrafa atmayacaksın. Barbie kusura bakma gerçekten. Ben sana çok güzel bir tatlı yapayım. Hemen geliyorum. Görüşürüz.
Hayal Ailesi.
Barbie hadi bak anlaşalım, bak koskoca otelim var zaten. Bir odasını bana ayırsan ne olur ki sanki, şuraya güzel bir spa salonu kuralım. Bak mesela şurası olur. Burası spor salonuymuş. Bak bak burası burası. Tam benlik, bak buraya harika bir spa salonu kurabilirim. Bırak elimi. Of. E, tamam yap ama müşteriler memnun olduğu sürece. Heh, güzel. Bak bütün malzemelerim de burada zaten. Bak harika olacak. Sen de kazanacaksın, ben de kazanacağım. İlk önce aromaterapik yağlarımı yerleştireyim. Lavanta enerjisi, gülün büyüsü, nane yakıcılığı, portakal sağlığı. Barbie bak hatta istersen spa salonunda pedikür manikür bile yapabilirim. Bak böyle bu pedikür kabım var. Ayaklarımın içine koyuyorlar. Aromatik yağlarla yumuşacık oluyor. Sonra e, topuklardaki göstereyim sen de. Çıkar şu ayakkabıyı. Bırak. Bak şimdi bak bak nasıl topuklar yumuşacık. Eh, tamam tamam bıraktım. Eh, müşterilerimiz geldiğinde bu hizmeti veririm. Aa bak bende ne var bir de biliyor musun? Eh, taş mas- masajı, masajı konuşamıyorum tabii de. Taş masajı. Bu taşları ısıtıp böyle çok güzel e, e, masaj yapılıyor. E, bunun için yalnız senin mutfağını kullanmam lazım. E, taşları fırında ısıtmam gerekiyor. Fazla geldi. Diğer eksikleri de buradan alırım. Tamam, şimdi müşterilerine duyuralım bence.
Hanımefendi, size aşağıda spa salonu açıldı. Gelmek ister misiniz? Ay, ay korkuttunuz beni hanımefendi, bir anda çıktınız karşıma. Gelirseniz aşağıda en alt katta. Hah, hanımefendi, spa salonu açıldı. Hey hey hey, ne yapıyorsun sen? Müşterileri böyle rahatsız edemezsin.
Uh, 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 uh. Denizde on iki kilometre yüzdüm geldim. Spa'da bir masaj gayet iyi olacaktır. Sizi duydum hanımefendi.
Hah, buyurun buyurun beyefendi. Şöyle yatın.
Ah, ah. Şey hanımefendi, medikal masaj yetkiniz var mı?
Ne me- medikal masaj? Medikal. Sağlıklı vücut, ağrı, kütürdetme. Ha, aa, biliyorum biliyorum. Hiç merak etmeyin. Şimdi ondan yapayım size o zaman ben. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Medikal masaj yapmak için senin sertifikan var mı? Çükürdetmeli, tıkırdatmalı bir masaj işte canım. Aa, yaparız yaparız. Bol bol krem. E, hazırsanız e, başlıyorum beyefendi. E, eh. Kremi sürdüm, tamam. Şimdi beyefendi, internette görmüştüm, birkaç bir numaram var. E, şimdi ters yatalım. E, şimdi bacakları bu tarafa. Şimdi bu tarafa efendim. Güzel güzel. Şimdi oturun efendim. Az önce sırt omurlarını açtık. Şimdi de boyun omurlarını yapacağız. Evet. Serbest bırakın. Hı hı. Derin bir nefes alın. <gasps> Güzel. Şimdi diğer tarafı. Aha! Harika. Elleri arkada serbest bırakıyoruz. Şimdi omuz omurlarınızı rahatlatacağım beyefendi. Durun. Dizimi şöyle koyayım. Hazır mısınız? Derin nefes alın. Aa, güzel güzel. Bırak beni. Bırak gideceğim. Durun durun beyefendi. Daha omuzlar, kollar gevşemedi. Şimdi sıra onlarda. Evet. Kolu geriye doğru verelim. Verelim, verelim, verelim. Süper gidiyorsunuz. Bu yeter mi? Bıraksanız mı artık? üç yüz altmış derece çevirelim. Geçmiş olsun beyefendi.
Ah, ah, teşekkür ederim. Ah, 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 ambulans. Ah.
Yine bekleriz, buradayım. Ee Barbie bak, ilk müşterim ne kadar da güzel gitti, gördün mü? Aa Ümit, ambulansı çağırdım bile. Şimdi o adam gidip hastanede yatacak. Müşterilerim senin yüzünden sağlıklı olmadığı sürece otelde de kalamayacaklar. Ah, olmaz, olmaz Ümit, hayır. Hmm. Hmm. Sen spadan anlamıyorsun. Bence gayet güzel olabilirdi. E, yine sen bilirsin. O zaman ben eşyalarımı topluyorum. Başka bir otele gidiyorum. Eminim onlarla daha iyi anlaşmalar yapacağım.